Merhaba, ben Sabah. Bugün sizinle birlikte bu şirin parmak kuklayı yapacağız. Bu kuklayı yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler: keçe, evde tek kalmış bir tane eldiven, tüylü tel, yapıştırıcı, renkli pullar ya da kağıtlar ve bir tane makas. Çalışmaya başlayalım mı? Keçenizi ortadan ikiye katlayın. Ve kelebeğin bir tarafını keçenizin üzerine çizin. Ve keserek kelebek formunu keçeden çıkartın. Bir elinizle çevirmeniz kolay kesmenize yardımcı olacaktır. beş yaşından küçük çocuklarımız bu tip formları kesmekte zorlanabilirler. Ama daha büyük çocuklarımızın farklı malzemeler ve farklı formları kesmelerini teşvik etmenizi öneririz. Evet, kelebek formumuz hazır. Şimdi sıra geldi her bir tarafa iki tane küçük kesik açmakta. Şimdi kestiğimiz deliklerden tüylü telimizi geçiriyoruz. Antenleri oluşturacak şekilde tüylü telin ucunu kıvırıyoruz. Şimdi kelebeğimizin üstünü süsleyeceğiz. Bu iş için ben pullar seçtim. Tuhafiyecilerden kolaylıkla bulabileceğiniz bu malzemenin yanı sıra kağıt da kullanabilirsiniz. Yapıştıracağımız yer keçe olduğu için solvent bazlı yapıştırıcıdan farklı bir yapıştırıcı maalesef tutmayacaktır. Yapıştırma işleminde büyüklerin sürmesini tavsiye ediyoruz. Süslemeleri nereye yapıştıracağı ise tamamen çocuğunuzun kararı olsun. Kelebeğimizin ön yüzü hazır. Şimdi sıra geldi parmağa takmaya.
Evde bir teki kaybolmuş olan eldivenlerden bir tanesinden bir parmak kesiyorum. Ve yine solventli bir yapıştırıcıyla kelebeğin gövdesine yapıştırıyoruz. Aktivitemizi bitirdik. Bardabas ekibi olarak sizin ve küçüğünüzün daha keyifli vakit geçirmesi için farklı etkinlikler hazırlıyoruz. Tüm bunları ve daha fazlalarını Bardabas internet sitesinde bulabilirsiniz. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Yeni aktivitelerimizden haberdar olmak için Bardabas T V'ye abone olun.